Merhaba, çok pratik ve çok lezzetli bir çiğ köfte hazırladım. Bu tariften çok memnun kalacaksınız. dört su bardağı çiğ köftelik ince bulguru doğrayıcının içine alıyorum. İçine iki su bardağı kaynar suyu ekliyorum. on dakika bulgurun şişmesini bekliyorum. Daha sonra doğradığım soğanı ekliyorum. Baharatlar ve salçayı da ilave ediyorum. Karabiberi de unutmayalım. Zeytinyağı ve nar ekşisini de ekleyelim. Artık doğrayıcıyı çalıştıralım. Doğrayıcı tüm malzemeyi iyice çektiğinde hepsini hamur karıştırıcıya koyuyoruz. Çiğ köfte kıvamına gelene kadar hamur karıştırıcıda karıştırıyoruz. Dilerseniz malzemeyi yoğun kıvama getirmek için elinizle de yoğurabilirsiniz. Bütün malzemeler iyice karışınca elimizle şekil verelim. Yeşillik ve limon ile birlikte servis yapalım. Afiyet şifa olsun. Kanalımıza abone olarak pratik ve lezzetli tariflerimizi izleyebilirsiniz. Bizimle kalın.